Fatır. Yaratan, icad eden. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Rabbim, sen bana mülkten bir pay ve onu yönetme imkanını verdin. Sözlerin yorumundan bir bilgi öğrettin. Göklerin ve yerin yaratıcısı. Dünyada ve ahirette benim velim sensin. Müslüman olarak benim hayatıma son ver ve beni salihlerin arasına kat.
Dünya, üzerinde canlıların yaşaması için özel olarak düzenlenmiş bir gezegendir. Dünyanın uzaydaki konumu, yüzeyinin canlıların ihtiyacı olan her türlü detayla donatılmış olması, bu gezegenin üstün bir aklın eseri olduğunun apaçık delillerindendir. Dünya üzerinde var olan tüm canlılarda hayranlık uyandıran tasarımlar vardır. Her canlı kendi için uygun ortamda uygun bir vücut yapısıyla yaşam sürer. Her canlının temel yapı taşı olan hücre, içindeki tüm organelleriyle tek başına mükemmel bir sisteme sahiptir. Hücredeki düzen öyle kusursuzdur ki, canlılığın tesadüfen meydana gelmiş olmasının imkansızlığını tek başına kanıtlamaktadır. Çevremizde gördüğümüz veya göremediğimiz tüm detaylarda apaçık bir tasarımın izleri vardır. Kuşkusuz bunların tümünün tasarımı her şeyin yaratıcısı olan Allah'a aittir. Allah yarattığı sistemin kusursuzluğunu Mülk suresinde şöyle bildirmiştir.
Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. O, biri diğeriyle tam bir uyum içinde yedi gök yaratmış olandır. Rahman'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin. İşte gözünü çevirip gezdir. Herhangi bir çatlaklık görüyor musun? Sonra gözünü iki kere daha çevirip gezdir. O göz uyumsuzluk bulmaktan umudunu kesmiş bir halde bitkin olarak sana dönecektir.